Kripto Coin Çarşısı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, güzel bir gün geçiriyoruz. Bu arada e, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ve BİTCOIN dominansı diyerek yayınımıza başlayalım. Analizimize başlayalım ve hep beraber bir e, yorum yapalım arkadaşlar. Hangi coin nereye gidiyor? Evet, dominans yükseliyor. Dominans yükselince ne oldu? BİTCOIN de yükseliyor. Öyleyse bunların ikisi yükselirse arkadaşlar ee, para giriyor ama altcoin'ler böyle aşırı derecede yükselemiyor arkadaşlar. Eğer BİTCOIN dominansı ile BİTCOIN beraber yükselirse o zaman altcoin'ler biraz kendini rolantaya alıyor. Yol bulup gidemiyorlar arkadaşlar. Ama bu da bir güzel bir şey çünkü para giriyor arkadaşlar. Belli bir müddet sonra e, BİTCOIN yataya bağladığında işte altcoin'ler o zaman rally'e başlayabilirler. Ve altcoin total iki durumu ne alemde? Bugün para girmiş mi? Şöyle bir dört saatliğine bakmadan önce günlüğüne bir bakalım arkadaşlar. Sabahlarda dokuz yüz milyar civarındaydı. Şu anda da dokuz yüz otuz yedi milyar dolara yaklaşmış arkadaşlar. bir trilyona doğru gidiyor. Yani yavaş yavaş devam ediyor. E, dört saatlikte de belli zaten girdi. Şu yeşil mumu yakmış durumda. Evet. Onu da geçelim. BİTCOIN. Arkadaşlar BİTCOIN an itibariyle kırk binin üzerine çıktık. kırk bin beş yüz. Eğer kırk iki bin beş yüzün üzerine bir kapanış yaparsak bu gece lokum değil mi? Artık e, gidebiliriz. Ha, bu geri de gelebilir. Yani yukarı giden geri gelmez mi hocam diyeceksiniz. Evet, geri de gelebilir. Neden gelmesin ki? Elon Musk'ın attığı bir tweetle e, tekrar canlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet de güzel grafikler yapmaya başladı. Evet, yükselen trend. İki tane paralel çizgimiz. Biri destek, biri direnç olarak yukarı yönlü hareketine dört saatlikte devam ediyor arkadaşlar. Bunun üç saatliğine bakacak olursak üç saatliğinde de pozisyon herhangi bir değişiklik yok. Buradan trend çizgilerimizi sildiğimizde karşımıza şurada bakınız arkadaşlar, tobo formasyonu yapmıştı dedik sabah. Bakınız tobo formasyonu çıkacak şimdi. Şuradan ne vardı arkadaşlar?
Omuz baş omuz. Buradan ne alıyoruz? Buradaki derinliği yukarıya alıyor muyuz arkadaşlar? Şöyle bir ungep aşağı yukarı aldık mı? Şuradaki kırılışa koyduk. Yani daha yolumuz var arkadaşlar. Yani aşağı yukarı e, kırk iki kırk iki buçuklara doğru bir hareketin olacağını bize gösteriyor buradan. Bir de şu anda ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Biz de flama yap-, yapmış durumda. Flaması da burada. Eğer bu flama formasyonu bugün çalışırsa bu da nereye götürür bizi? Şuradaki pozisyona götürür arkadaşlar. Bakınız, şu flamanın uzunluğunu alalım. Kırılımına koyalım. Neresi hedef? kırk iki bin yedi yüz. Evet, o da doğru. kırk, kırk iki buçuk garanti cepte gibi görünüyor formasyon çalışırsa. Ama değişik bir haber gelirse işte o zaman atlar yine çarşı karışabilir. Şuradaki düşen trend bakınız kırıldı. İşte düşen trendler kırıldı mı buradaki, e, pozisyonlar değişiyor. Yön yukarıya doğru devam etti arkadaşlar. Eğer dedik ya geçenler, ben alım fırsatı her zaman düşen trendin kırılmasından sonra gelir arkadaşlar. Burada almam dedim, burada alırım dedim. Çünkü düşen trendi kırması lazım dedim. Her zaman da bunu savunucusuyum. Burada bakınız, burada da alırım. Bakınız, bakınız burada da alırım. Burada almam, burada alırım. Çünkü düşen trendi kırmış, yukarı yönlü devam etmiş. Evet, yani pozisyonlar böyle, alım pozisyonları böyle arkadaşlar. Çizin bir trend çizgisi, ben nereden alırım diye düşünmeyin. Eğer trend çizgisini kırdıysa, düşen trend çizgisi ama yükselen değil arkadaşlar, yanlış anlamayın. Düşen trend çizgisini kırıp yükselişe geçtiyse oralar alım fırsatıdır her zaman, bunu da söyleyeyim. Bakın burada ters omuz baş var, obo formasyonu var. Bu derinliği atmış yukarı. Şimdi aynısı burada da var arkadaşlar. Omuz baş omuz. İlla bunların terazili gelecek diye bir kaidesi yok. Bakınız şuraları birleştirince şurada da omuz baş omuz var. Nasıl oluyor hocam diyeceksiniz. Bakınız. Şuradan e, şurası omuz. Şurası baş. Şurası omuz arkadaşlar. Evet. Alalım derinliği. Aynı hesaba çıkacak. Çünkü bayrak derinliğiyle aynı hesabı gösterir bize. kırk iki buçuk hedef. Evet. Bitcoin'de hedefimiz kırk iki bin beş yüz dolar arkadaşlar. İnşallah bu kapanışta böyle kapatırız. Aşağıda da gördüğünüz gibi R S I indikatörü de stokastik indikatörümüzü de destekliyor ve, ve, e, alış da var. Pozisyonda yeşilleri yakmış durumdalar. Buraları silelim. Peki bizim bulut indikatörümüz buna herhangi bir şey dedi mi? Ona bakmadan söylüyoruz biz. Bakalım bizi destekleyecek mi? Şu şeyi de kaldıralım arkadaşlar. Diğer çizgiyi. Şöyle bakalım. Bulut indikatörümüz dört dörtlük destekliyor arkadaşlar Bitcoin çıkışını. Bakınız yirmi altı bar geriden gelen Bulutun üzerinde. Mumlar ay maşallah bayrak yaparak gidiyor. Şuraya da bir bayrak yaptı gördünüz. Yukarıda mavi kırmızıdan aşağıda, kırmızı maviden ayrılmış durumda ve yirmi altı bar devamı yeşil. Bu dört işlemin dördü de tamamsa arkadaşlar o zaman bizim yükselişimiz var demektir. Bitcoin'de yükseliş var. Diğerlerine bakmama gerek yok. Çünkü en uzaktan baktım üç saatliğinden bir iki saatliğine bakmaya gerek yok. Hep baksak bile gördüğünüz gibi hepsi yükselişi gösteriyor bize burada. Evet, Bitcoin için diyeceğim bunlar arkadaşlar. Bitcoin'de yükseliş trendi devam ediyor. Ethereum. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da ne diyor bize? Ethereum'da yavaş yavaş yüzde ikiye yakın bir yükseliş an itibariyle yirmi beş bin beş yüz dolar, şey iki bin beş yüz elli dolar seviyelerinde. Dediniz hocam yirmi beş bine çıkardınız o <laughs> Ethereum'u. <laughs> Nerede? O günlerde göreceğiz inşallah arkadaşlar. Nerede? Yani birkaç yıl sonra belki öyle olacak. Allah söyletti demek ki. Evet, iki bin beş yüz elli dolarlarda şu anda Ethereum. Ethereum'daki gördüğünüz gibi yön yukarıda olduğunu birinci şeklimiz devam, ikinci şeklimiz devam, kırmızı çizgimiz devam ve yirmi altı bar geride olan, devamında olan yeşil. Alışlar komple yeşil ve haberler güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ethereum ben de yükseliyorum diyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Düşen takoz, yükselen trend, bayrak flama. Şöyle daralttığın zaman o çıkıyor ortaya. Evet, gidiyor. Ethereum'da yoluna devam edecekmiş gibi duruyor şu anda. Bakınız şurada sanki bir yüksel, az bir düşen trend yapacak. Yani düşen takoz ve yükselen trende girebilir saatlikte. iki saatlikte, iki saatlikte de bak sabah saatlikte tamamlamamıştı. Bugün de iki saatlikte tam tamamlamamış bir işlemi noksan. Sabahta da aynı işlem saatlikteydi. Yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş tamamlıyor. Şu anda on beş dakikalığı tamamdır bunun. Bakınız on beş dakikalığı tamamdır. Aşağıya çekersek şuradan aşağıya aldık mı? Bakınız on beş dakikalığı tamam. bir, iki, üç, dört işlem tamam. Bence yarım saatlik tamam. Bakınız yarım saatlik füze. Ay maşallah mumlar gördüğünüz gibi. Saatli de füze. Wow, wow. Tam özlediğimiz mum arkadaşlar. Tam özlediğimiz mum bunlar. İşte biz bu, bu mumların hareketini bekliyorduk. Her zaman dediğim gibi güneşli günler bizim olacaktır arkadaşlar. İyi günler bizim olacaktır. Geliyoruz. Ethereum güzel. Ethereum hedefi üç bin dolar arkadaşlar. üç bin dolara doğru yolculuk başlar ilk yükselişte. Ve geldik Skala Network. Skala Network arkadaşlar sıfır nokta otuz iki sentlere kadar geldi bugün. yüzde on üç an itibariyle yükselişi var. Network'ün alım var arkadaşlar. Network'ler her zaman iyidir. Ee, Clear Network'e de bakacağım şimdi. Bugün yazmıştım size zaten. Ee, şu anda Yükseliş trendinde arkadaşlar. Yani bulut indikatörümüze göre saatlikte yükselişte. iki saatlikte aynen Ethereum gibi bekliyor. Her an o da kendini yukarı alabilir. Saatlik babında yükselişte olduğunu bize gösteriyor. Yarım saatlikte zaten yükselişte. Evet buyurun. Komple alış var arkadaşlar. Küçük bir birazcık satış yemiş ama tekrar yüklü miktarda alışa girilmiş Scala Network için. Ve geldik Clear Network. Clear. Clear bugün herkese açık yorumunda yazmıştım arkadaşlar. Dedim Clear'e dikkat edin. Dikkate alın. Yükselebilir. Bakınız yüzde yedilik, sekizlik, onluk gidip geliyor oralarda. Kafasına göre takılıyor ve bulut indikatörümüze göre yükseliş trendinde olduğunu buradan görüyoruz. Saatliğine bakacak olursak saatliğinde de yükseliş trendinde, iki saatliğine bakacak olursak iki saatliğinde de aynen Ethereum gibi daha henüz tamamlamamış görünüyor. Öyleyse saatlik grafiğine göre yükselebilir durumda olduğunu bize Ichimoku Kinko bulut indikatörümüz buradan gösteriyor arkadaşlar. Shiba. Shiba'ya geldik. Shiba, Shiba, Shiba. Shiba'da arkadaşlar dört işlemin dördü tamam saatlik grafikte. iki saatlik grafikte de aynı e, dedim ya Ethereum pozisyondaki pozisyonun sanki kopyası gibi şu anda gördüğünüz gibi hepsi bir yukarıda değil. Ama bir saatlik yarım saatlikle formasyonlar çalışmış arkadaşlar. Yön yukarıya doğru. Her dört işlemin dördünde tamam. Shiba içinde güzel pozisyon var. Shiba'nın da yönü yukarıda arkadaşlar. Hatta şurada bir e, şöyle yaparsak bir çanak çıkıyor arkadaşlar Shiba'da. Bakınız kulpunu yaparsa şu derinliği şuralara doğru atacaktır. yetmiş dört lira doğru gider bugün. Yani şu anda yetmiş yetmiş dört lira doğru gidebilir. Şurada çünkü bir çanak var. Fincan kulp misali bunu yukarı doğru atabilir. Evet. Ee, Shiba için de diyebileceklerim bu. Doge bekleyen arkadaşlar tekrar geçiyorum. Ee, sabahtan beri ne oldu diye bunları kısa kısa geçeyim. Ondan sonra da bakalım birkaç tane de altcoin. Fazla da vaktinizi almayacağım. Şu anda yaklaşık on dakikamız gitti belki de. Ee, Doge'de arkadaşlar, Doge'de yükseliş trendi var. Bakınız. Yarım saatlik için var. Saatlik için var mı? Saatlik için de var arkadaşlar. Doge'de yükseliş, Doge yükseliş trendinde. Bunu size buradan söyleyebilirim. Yalnız sabredin diyor Doge. Sabredin arkadaşlar diyor. Ben yükselebilirim diyor. Doge için diyebileceğim bu. R V N arkadaşlar. R V N de aynı. R V N de şu anda yüzde bir nokta yetmiş ikilik yükselişte.
Ee, yani Doge gibi aynen. Doge'nin yükselişi gibi R V N de yükselebilirim diyor. Ee, saatlik grafiğimizde bulut indikatörümüzün üzerinde alış var arkadaşlar. R V N için de alış var. Yön yukarı doğru devam ediyor. Hatta bunda bile şurada bir çanak formasyonu, kulp formasyonu sanki oluşmuş gibi arkadaşlar. Şu derinlikte bakınız. Bu R V N biraz daha hızlı şekilde toparlayabilir. R E F arkadaşlar, R E F. R E F'in saatliğine bakacak olursak R E F'te de şu anda bir nokta on altılık gibi bir yükseliş var. yirmi altı bar geriden gelen bulutun üzerinde. Bakınız e, kırmızı maviden ayrılmış durumda. Devamı yeşil. Evet, alış da var. Aşağıda komple yeşil. Yani e, stokastik R S I indikatörümüzde yönünün şöyle yukarıya döndüğünü söylüyor R E F için. R E F'te yükseliş R E F'ten de gelebilir arkadaşlar. Bayrak, bayrak, bayrak devam edecektir. Küçük çapta da olsa. Bakınız burası şunun gibi bir şey arkadaşlar. Dedik ya şurada bir bayrak yapmış. Bakınız burada bir bayrak var. Burada bir bayrak var. Burada bir bayrak var. Bakınız tamamlarsa diye yukarı yönlü devam edecektir diye düşünüyorum R E F için. R E F'te de diyebileceğim bugün bunlar. Oy, Holochain. Holochain, Holochain, Holochain. Arkadaşlar Holochain'de de aynı pozisyon. Yani düşen takoz, yükselen trend. Düşen takoz, yükselen trend ve devam ediyor arkadaşlar. Yani piyasamız hemen hemen her halükarda e, güzele gidiyor. Ama dediğim gibi baştaki Bitcoin dominansıyla Bitcoin'in hareketine bağlı. Dominans geri çekilirse, Bitcoin de bu şekilde devam ederse, yani yatay olarak devam ederse, bırak yükselmesin, altcoin'lerde fırlama gerçekleşebilir arkadaşlar yukarı yönlü. Ripple. Ripple'da da pozisyon aynı yükseliyor. Bakın arkadaşlar, Ripple bile ne yapmış? seksen sekiz, sıfır seksen sekiz düşen trend kırılmış. Bu aynı zamanda düşen takoz, yükselen trend pozisyonda arkadaşlar. Buraya da dikkat. Chiliz. Chiliz'de, Chiliz'de henüz bir pozisyon yok arkadaşlar. Yatay olarak devam ediyor yoluna saatlikte. Yarım saatliğine bakacak olursak yarım saatliğinde de yükseliş çabası içinde olduğunu görüyorum Chiliz'in. Eğer şu yeşil mumu aşağı değil de yukarı devam ettirirse, aşağı, kırmızı dönerek aşağı gelirse bulutun içine girer, yatay devam eder ama satış geliyor arkadaşlar. Chiliz'de ben bunu çözmüş değilim. Chiliz'den satış yiyoruz. Evet, satış yediğimiz sürece kafayı yukarı kaldıramıyor Chiliz. Chiliz maalesef şu anda yatayda devam ediyor. Chiliz'den sonra Matic diyelim arkadaşlar. Matic'e bakmadık bugün. Matic füze maşallah altı nokta altmış yedi olayında gidiyor. Matic'in haberleri sağlam geliyor. Peşinden de baktırıyor arkadaşlar. Yukarıda, yukarıda, yukarıda ve yukarıda. Bir de alış var ki Matic'te şu anda bir buçuk doların üzerine çıkmış durumda Matic. Matic'in pozisyonu da bu. Ve BitTorrent.
BitTorrent arkadaşlar yavaş yavaş e, düşen tren, e, takoz yükselen trend içine girmiş durumda. Fiyat an itibariyle otuz beş sıfır nokta sıfır otuz beş dolarlarda ve yönünü yukarıya doğru al, almaya çalışıyor. Henüz daha başarmış değil ama yavaş yavaş gidecektir. Peki e, bir de Binance diyelim arkadaşlar, B N B. B N B'den sonra da e, bakalım duruma göre bir iki tane daha belki sıkıştırabiliriz araya. Buradan B N B yatay, yatay yükseliş durumu ikiye yakın bir yükselişi var. Ee, yarım saatliğimize göre yükseliş pozisyonda. Evet saatliğimiz, evet arkadaşlar saatlikte de öyle. Bir de iki saatliğine bakayım. Tamamdır. iki saatlikte de tamam. Binance'ten yükseliş var arkadaşlar. Binance geliyor. Binance'cilere müjde. Binance gidiyor yukarıya doğru. Tabii ki ani bir Bitcoin'de değişiklik olmazsa. üç yüz yetmiş iki dolar seviyelerinde şu anda. yüzde elli zarar etti Binance'ciler. Evet, altı yüz dolardan üç yüz dolarlara kadar geriledi arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi tekrar sabredenler zararını bir yavaş yavaş geri alacaklar arkadaşlar. Satsaydın olacaktı üç yüzde. Bunu alıp vatandaş yani yüzde elli parasını kaybetmiş olacaktı. Evet, balinalara parayı vermemek için satmamak şart arkadaşlar. Bakınız düşen takoz. Şurada Binance'da düşen bir takoz var. Yukarı yönde ne var? Yükselen mum var. Bu şu derinliği gerçekleştirecek arkadaşlar. Şu derinliği alırsa yukarıya, aa, nereden gelir? otuz beşten e, bir otuz beş yani dört, dördün, dört, dört yüzün üzerine atabilir kendini. üç yüz yetmiş iki dört yüzün üzerine atabilir ilk yükselişte. Bunu da benden duymuş olun arkadaşlar. Binance için diyebileceğim bu. Bir de Neo'cular var arkadaşlar. Neo'culara da bir bakalım şöyle. Neo, Neo sahibi olanlar saatlik grafiğinden. Neo'da da küçük çaplı bir yukarı yönlü yüzde dörde yakın bir yükseliş var. Ama bulut indikatörümüzde saatlikte diyor ki Neo'da yükselişe geçti arkadaşlar diyor. Takip edin. Alışlar başladı Neo'da. Neo an itibariyle elli doların elli bir dolar civarında seyrediyor arkadaşlar. elli dokuz yüz elli bir diyelim. Hadi on sent yirmi sent de bizden olsun. elli bir dolar seviyesinde Neo seyrediyor. Neo'da e, bir saatlikte yükseliş trendimiz mevcuttur arkadaşlar. iki saatliğinde de tam tamamlamasa dahil yukarı yönlü başlamış arkadaşlar. İkisi üçü ikisi yarısı tamam yarısı değil ama alışlar var. İki mum sonra iki saatlikte de yükseliş trendini tamamlamış olacaktır. Bir saatliğine göre yükseliş var ama iki saatliğine göre yatay şekli devam ediyor. Stellar Lumen. Stellar Lumen'de henüz e, bir yükseliş yok arkadaşlar. sıfır otuz dört Stellar Lumen için saatlikte yok mu? Saatlikte, saatlikte var arkadaşlar. iki saatlikte yok. Ama satış yediği için şu anda eksi bir gibi bir düşüşe girmiş şuradaki mumlar. Yalnız buna da dikkat. Burada ne yapmış görüyorsunuz değil mi?
Bir yükselen şeye düşen takoz ve yükselen trende girmiş arkadaşlar. Yükseliş mumlarını dikmiş. Yani şu yüksekliği tekrar yukarı atarsa otuz beş kırklara doğru yolculuğu başlatabilir. Bunu da buradan sizlere belirtmiş olalım. Evet arkadaşlar, yani bir de Cardano diyelim. Cardano'ya da bakmadık bugün zannediyorsam. Cardano'da da küçük çapta bir yukarı yönlü saatlikte hareket var arkadaşlar. Hepsi yapıyor aynı. Bak düşen trend, şey, evet takoz, yükselen trend çizgisi, flama, bayrak, flama, düşen trend, hangisini diyorsanız hepsi de var bugün arkadaşlar. Piyasamız güzel. Bitcoin'in dediğim gibi şuradaki hareketine bağlı hepsi. Cardano şu anda bir buçuk doların üzerinde, bir elli yedi. An itibariyle alışlar gelmiş arkadaşlar Cardano için. Pozisyon gayet de güzel görünüyor burada. Enjincilerin hatırı kalmasın. Bir de Enjin'e bakalım arkadaşlar. Enjin'e de baktık mı olay tamamdır. Ee, Enjin'de de yukarı yönlü hareket var arkadaşlar. Onda da var. Bakınız. Birinci tamam, ikinci üç, dördüncü işlem, dört işlemin dördü de saatlikte tamam. Evet, iki saatlikte de sanki güzel gibi bakayım. Evet, iki saatlikte de tamam. O öyleyse yüzde dokuza yakın yükselişi var Enjin'in arkadaşlar. Enjin'de yol bulursa yukarı doğru gidecektir. Evet, bu akşamlık sizler için hazırladığım bunlar arkadaşlar. Kanalımıza abone olur, bildirim zillerini açarsanız böyle ani pozisyonlardan haberdar olmuş olursunuz. Çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Esen kalın, dostça kalın, hoşça kalın.